Posta nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Uzmana Sor'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün ünlüler dünyasında sık sık gündeme gelen babalık davasını konuşacağız. Avukat Cansen Erdoğan ile. Cansen Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Elif Hanım.
Şimdi öncelikle nedir babalık davasıyla kastedilen, hangi kanunda düzenlenmiş?
E, babalık davası her dönemin aslında konusu. Özellikle de şu son dönemde gündeme gelen olaylar sebebiyle tekrar popüler konulardan bir tanesi oldu. Babalık davası Türk Medeni Kanunu üç yüz bir ve devamında düzenlenmiş. Evlilik dışı doğan veya evlilik içinde doğup da üç yüz günden sonra boşanma davası sonuçlansın ya da sonuçlanmasın devam eden bir hamilelik neticesinde doğmuş olan çocuğun biyolojik babasıyla soy bağının tanınması amacıyla açılan bir dava türü.
Cansen Hanım, çocukla baba arasındaki soy bağının mahkeme tarafından belirlenmesini kimler isteyebilir?
Aslında özellikle dediğim gibi son dönemde manşetlerden inmeyen bir konu bu. Ünlüler dünyasında da çok sık karşılaşıldığı için genelde mahkeme kapılarında çocuğunun babası olduğunu kanıtlanmasını isteyen anneleri görüyoruz. Buradan da anlaşılıyor aslında babanın çocuğun gerçek babası olduğunun ispatını anne ya da kendisinin o kişinin çocuğu olduğunu iddia eden çocuk açabiliyor. Yani burada aslında kanun koyucu net olarak ifade etmiş, babalık davası ya anne tarafından açılabiliyor ya da çocuğun kendisi tarafından açılabiliyor. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Gene aslında sorulan sorulardan bir tanesi, anne ya da çocuk birlikte açabiliyor eğer çocuk e, reşitse, ama aynı zamanda eğer e, anne tek başına açarsa ve çocuk reşit olduktan sonra onun da tek başına dava açma hakkı olduğu için birbirinden bağımsız olarak da bu iki dava şeklinde de açılabiliyor aslında.
Peki bu dava sadece babaya karşı mı açılır?
E, aslında amaç soy bağının tanınması olduğu için bu dava babaya karşı açılabiliyor. Ama eğer baba ölmüşse babanın mirasçılarına karşı da bu dava açılıyor veya açılmış olan dava takip edilebiliyor.
Cansen Hanım, babalık davası deyince sık duyduğumuz babalık karinesi kavramını açıklayabilir misiniz?
Evet, aslında babalık karinesi normal şartlarda evlilik içerisinde çocuk doğmuşsa babanın o çocuğun babası olduğu su götürmez bir gerçek olarak kabul ediliyor. Velev ki baba zaten reddetmemişse. Ama bunun yanında bir de örneğin anne ile baba boşanıyor ama çocuk boşanmadan itibaren üç yüz gün içinde doğmuş ise yine o kişinin baba olduğunu kabul etmek gerekiyor. Bunu aslında aile hukukunda bu üç yüz güne biz iddet müddeti diyoruz. Hatta e, boşandıktan sonra çiftler eşin üç yüz gün içinde bir başkasıyla evlenme durumu olursa tekrar bir rapor alınması isteniyor ki aslında nesep bağının karışmaması açısından. Dolayısıyla eğer üç yüz gün içinde o çocuk doğmuşsa boşanmadan itibaren yine çocuğun babasının aslında o boşanılan kişi olduğu kabul ediliyor. Dolayısıyla babalık karinesinin en önemli iki hükmü var.
Bir tanesi evlilik birliği içinde çocuk doğmuşsa onun babası olduğu kabul ediliyor karine olarak veya boşanmayla sonuçlanmışsa gene boşanmadan itibaren üç yüz gün içinde doğan çocuk babası olarak o babayı olarak kabul etmemiz gerekiyor.
Babalığın tespiti için tek yol mahkemeden mi geçiyor?
E, aslında burada tabii babanın baba olduğunu kabul edip etmemesine göre değerlendirmek gerekiyor bu durumu. Çünkü zannediliyor ki aslında yapılan yanlışlardan bir tanesi de bu. Zannediliyor ki baba baba olduğunu kabul etse bile biyolojik baba olduğunun ispatı için dava açması gerekiyor. Eğer ortada bir başka babayla kurulmuş olan soy bağı yoksa, örnek veriyorum, anne bir şekilde hamile kaldı. Hamileyken veya hemen çocuk doğar doğmaz bir başka kişiyle evlendi ve o kişi de o çocuğu nüfusuna kaydettirdi. Dolayısıyla burada aslında nesep o babayla kurulmuş oluyor, soy bağı kurulmuş oluyor. Böyle bir durumda ancak biyolojik baba dava açıp o soy bağını iptal ettirip kendisini baba olarak tescil edilmesi için dava açabiliyor. Ama eğer böyle bir durum yoksa, herhangi bir soy bağı oluşmamışsa bir başka kişiyle, anne de evet çocuğun babasının olduğunu kabul ediyorsa, baba da zaten biyolojik baba olduğu konusunda hemfikirse o zaman bir dava açılmasına gerek yok. Gidip ilgili kuruma başvurarak tanıma beyanıyla babalığının tanınmasını isteyebiliyor.
Cansen Hanım, babalık davası açabilmek için peki bir süre var mı?
Ee, babalık davasının süresini aslında teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli bir konu. Özellikle bu ünlüler arasında çok sık karşılaşılan bir durum. Bunun da en e, klasik örneği e, ünlü şarkıcı Emrah ve çocuğu arasındaki babalık davasıydı biliyorsunuz. E, ben çok gençken başladı süreç. Artık <laughs> çoluk çocuk kemale, yaşlarımız kemale erdi, hala devam etti ve nihayete erdi dava. Uzun bir süreye aslında matuf oldu. Dolayısıyla hep sorulan bir soru, yani ömür geçti dava bitmedi, baba olduğunu kabul etmedi, et de kurtul kardeşim gibi <laughs> biliyorsunuz basında da çok sık karşımıza çıktı. Şimdi burada anne ve çocuk olarak ayırmak gerekiyor. Annenin bu davayı açabilmesi için iki tane süresi var. Bir tanesi e, hamile olduğunu öğrendikten sonra e, ve doğumdan sonraki bir yıllık süre. Zaman aşımı değil, hak düşürücü süre diyoruz biz buna. Çünkü daha kesin ve somut olarak belirlenmiş bu süre. Dolayısıyla anne için bu bir yıllık süre var. Ama örneğin bir başkasıyla evli, dediğim gibi az önceki örnekte, ama çocuğun babası aslında başka.
Hmm.
O halde o soy bağının bitmesinden itibaren, yani o soy bağı hali hazırdaki babayla iptal ettirdikten sonra ki o bir yıl süre gene bu hak düşürücü süre olarak kesilmemişçesine devam ediyor. Çocuk için ise iki bin on bir yılında çıkan bir kanunla, ki bence doğru da bir kanun, Anayasa Mahkemesi tarafından da bu e, aslında verilen bir kararla bu kanun düzenlemesi yapıldı. Çocuk için herhangi bir hak düşürücü süre yok. Çocuk her zaman reşit olduktan sonra bu babalık davasını açabiliyor.
Peki bu babalık davası açılınca dava anne, baba ve çocuk arasında mı geçiyor yoksa üçüncü şahıslar ya da kurumlar da dahil oluyor mu?
Şimdi aslında bu amme intizamını ilgilendiren bir konu. Çünkü biliyorsunuz devlet aileyi korumakla yükümlü. Aile birliğinin devamını sağlamakla yükümlü ve dolayısıyla soy bağının da düzgün bir şekilde tutulmasıyla yükümlü. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman dava tabii ki sadece anne, baba ve çocuk arasında olmuyor. Bunun için de başka kurumların da devreye girmesi gerekiyor. Bunun için de eğer anne bu çocuk için e, babalık davası açacaksa bu durum Cumhuriyet Savcılığına ve hazineye bildiriliyor. Eğer çocuk reşit değilse o zaman kendisini temsil için de bir kayyum atanıyor ve kayyuma ihbar ediliyor. Tam ters açıdan bakıldığında eğer çocuk reşitse ve bir babalık davası açacaksa babası olduğunu iddia ettiği kişiye, o halde de durum gene savcılığa, hazineye ve anneye ihbar ediliyor. Davaya katılan sıfatıyla onlar da davada bulunuyorlar.
Peki Cansen Hanım, diyelim ki anne ya da çocuk babalık davasını açmak istiyor, karar verdi. Nerede ve hangi mahkemede bu e, davayı açabilir?
E, aslında bu konuyla ilgili yetkili ve görevli mahkeme olarak ikiye ayırmamız gerekiyor. E, görevli mahkeme istisnasız aile mahkemesi. Aile mahkemeleri bu babalık ve tanıma davalarına bakıyor. Aile mahkemesinin olmadığı yerlerde de dediğim gibi kamu düzeni ve genel amme intizamı gereği asli hukuk mahkemeleri bu görevi onlar adına yapabiliyor. Yetkili mahkeme ise e, taraflardan birinin bulunduğu yerleşim yeri mahkemesi veya çocuğun doğum anında bulunduğu yer mahkemesi olarak kanunda düzenlenmiş, Medeni Kanun'da.
Peki annenin bu davayı açması halinde e, soybağının tespiti dışında isteyebileceği bir şeyler var mı?
Burada tabii çok enteresan bir konu var. Herkes e, tazminata aslında bu konuda e, ve yükseliyor ama nafaka bunlardan aslında en önemlisi.
Nafaka.
E, aslında bilinenin tersine de söylemek lazım. Herkes bir tazminat e, odağında bu konuyla ilgili. Bilinenin aksine babalıkla ilgili konuda Türk Medeni Kanunu'nda tazminat düzenlenmemiş. Ve bununla ilgili olarak da bir aslında yargı kararı var. Bu konuyla ilgili açılan dava da bu konuda tefrik edilerek reddedilmiş. Dolayısıyla annenin mali hakları konusunda bakıldığı zaman Türk Medeni Kanunu'nda anne maddi tazminat olarak Aile mahkemesinden doğum giderlerini, doğumdan önce ve sonra altışar haftalık masraflarını, yaptığı masraflarını ve gebelik masraf ve doğum masraflarını ancak isteyebiliyor. Bunun dışındaki maddi ve manevi tazminatlar Borçlar Kanunu hükmünde değerlendiriliyor. Dolayısıyla da onun görevi burada aile mahkemesi değil, Borçlar Kanunu hükümlerine göre görülecek, verilecek kararla ancak tespit edilebiliyor. Yani e, işte babası sensin, bana bu konuda maddi tazminat vereceksin, İçimde duyduğum elem, keder ve işte bu ızdırabın karşılığını vereceksin, senden manevi tazminat alacağım bu babalık davasında gibi e, söylemler gerçeği yansıtmıyor, hukuki değil. Borçlar Kanunu anlamında tazminat hükümlerine tabi. Babalık davasında mali haklar olarak doğum masrafları, hamilelikten kaynaklanan masraflar ve doğum öncesi sonrası altışar haftalık masraflar istenebiliyor. E, nafaka olarak da iştirak nafakası, yani yoksulluk nafakası değil, sadece çocuğun bakımına iştirak etmek için, ergin olmayan çocuk için çocuğun masraflarına katılma bedeli olarak addedilen iştirak nafakası istenebiliyor.
Peki Cansen Hanım, annenin bu taleplerde bulunabilmesi için çocuğun sağ olması şart mı?
Sağ olması şart değil. Çocuk e, zaten kanunda çok önemli bir düzenleme var. Türk Medeni Kanunu'nun e, ana noktalarından birisi, bir çocuğun miras hakkına hak kazanabilmesi için ana rahmine düşmüş olması yeterli. Sağ olmasının hiçbir önemi yok. Dolayısıyla aslında gerçek kişi sıfatını her ne kadar doğumdan sonraki süreçte alsa da ana rahmine düştüğü anda bütün haklardan yararlanabiliyor. Dolayısıyla e, hamilelik devam ederken e, babanın vefat etmesi veya çocuğun sağ doğmaması gibi haklarda, hallerde de bu haklara haiz oluyor anne ve bütün bu masrafları, e, bundan dolayı ortaya çıkan gereksinimleri, harcamaları sanki sağ doğmuşçasına çocuk talep edebiliyor. Eğer baba ölmüşse de mirasçılarından talep edebiliyor.
Peki babalık davalarında tazminat haklarından bahsedilir mi? Yani hangi durumlarda maddi manevi tazminat hakkı doğuyor?
Manevi tazminat hakkı aslında doğmuyor. Çünkü manevi tazminat dediğim gibi borçlar hukukunun e, konuları arasına giriyor. Maddi tazminat olarak da tazminat anlamında değil, hamilelik sebebiyle yoksun kalınan kar, hamilelik sebebiyle uğranılan zararlardan bahsetmek gerekiyor. Bu noktada da kanun bunu sayılı olarak belirtmiş. Yani dediğim gibi az önce doğum masrafları, doğum öncesi ve sonrası altı haftalık masraflar, doğum sebebiyle veya hamile kalınması sebebiyle yapılan harcamalar ve masraflar bu mali haklar bölümünde teker teker anlatılmış. Dolayısıyla bir maddi ve manevi tazminattan söz edilemiyor. Ama velev ki böyle bir maddi ve manevi tazminat talebi varsa o halde bunu aile mahkemesinde değil, Normal e, Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açarak maddi ve manevi tazminat sebeplerini belirtip buna dair e, dava açmak gerekiyor. Açılmışsa da babalık davası sırasında bu konuyla ilgili mahkeme red kararı veriyor zaten.
Peki Cansen Hanım, madalyonun bir de öbür tarafından bakalım. Baba olduğunu iddia eden kişi bu davayı açabilir mi?
Babalık davası değil açılacak dava. Öncelikle hali hazırda bir nesep e, kurulmuşsa, yani soy bağı kurulmuşsa bir baba ile ilgili, bu konuda dediğim gibi örneğin işte anne hamileyken başka birisiyle evleniyor, evlilik devam ediyor. Tam bir Türk filmi konusu. Sonra gerçek baba o çocuğun kendisi olduğunu öğreniyor. Bu konuyla ilgili ne yapabilir? Hemen koşa koşa mahkemeye mi, ben babayım, babayım diye koşar mı? Sorulan bir soru değil. Öncelikle o hali hazırdaki babayla soy bağının iptal ettirilmesi gerekiyor. Çünkü neden? Kanun koyucu bir kişinin ancak tek bir babayla soy bağı kurulmasına izin veriyor. Dolayısıyla iki tane baba olamayacağı için öncelikle hali hazırda işte evlenme sebebiyle veya başka bir sebepte bir soy bağı kurulmuşsa bir başka kişiyle, gerçek olmayan kişiyle, baba olmayan kişiyle, o halde önce onu iptal ettiriyor. İptal ettirdikten sonra ise anne de buna razıysa, çocuk da eğer ergin değilse o zaman gidiyor tanıma beyanıyla çocuğun babası olduğunu nüfus kütüğüne şerh ettirebiliyor. Ama eğer öyle bir durumda anne hayır bu senin değil diyorsa o zaman da babalık davası açma hakkı kendisinin ispat etmesi karşılığında mümkün olabiliyor.
Peki Cansen Hanım, tüm bu hukuki süreçte kişinin baba olduğu nasıl ispatlanır?
Eskiden bu çok zormuş. Yani aslında bakıldığı zaman e, acaba çocuk benziyor mu babasına, ağzı burnu <laughs> benziyor mu? Veya e, dediğim gibi o süreç içerisinde anne babanın bir cinsel ilişki içinde olduğunun ispatı gibi kolay olmayan yöntemler vardı. Ama şimdi D N A prosedürü çıktı ve gerçekten çok önemli bir prosedür. Artık babalığın bu konuyla ispatı D N A ile çok kısa zamanda ve kesin sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu tek olarak sayılabiliyor mu diye soracak olursanız hayır. Tabii bu arada şunu da aslında irdelemek lazım. Örneğin baba olduğu iddia edilen, aleyhine baba olduğu suçu isnat edilen, suç demek zorundayım çünkü baba bunu bazen kabul etmeyip suç olarak algılıyor maalesef. Böyle bir durumda bu iddia addedilen kişi D N A örneği vermek istemiyor. Ve D N A örneği vermeyince de ispatlanamamış bir olgu çıkıyor karşımıza. İşte bu durumda da D N A vermek istemeyen kişi hakkında mahkeme Bu konuyla ilgili olarak eğer tıbbi bir sıkıntı yoksa, kendi sağlık sorununu etkileyecek bir durum yoksa, tamamen keyfi sebeplerle bunun yapılmasını engelliyorsa o zaman mahkeme, hakim zor kullanarak bu D N A örneğin alınmasını isteyebiliyor. Yahut baba olduğunun, yani kendisinin istediği sonucun tam tersi aleyhine karar vererek baba olduğuna hükmedilmesine karar verebiliyor. Bu önemli. D N A testi ile ilgili olarak da D N A'yı sadece salt kan örneği olarak da düşünmemek lazım. Aslında daha derin ve bilimsel bir takım yöntemler var. Mesela similarite dediğimiz yüz çehre hatlarının benzerliğinin e, tıbbi olarak raporlanması. Antrofolize var. Gene bu sefer vücut ölçülerinin, vücut şeklinin birbirine benzerliğinin tespiti. Ve dediğimiz gibi normal klasik kan tahliliyle oluşan D N A örneği ki D N A'lar yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz gibi çok yüksek bir oranda bu konuda cevabı verebiliyor. Eğer bunun dışında ne var diye soracak olursanız da zor bir yöntem ama kullanılan bir yöntem. Eğer anne ile babanın çocuğun hamile, çocuğun doğmasından önce ki yüz seksen günle üç yüz gün içindeki süreçte cinsel ilişki içerisinde olduğu ispat edilebiliyorsa o halde de babanın kendisi olduğu ispat edilebiliyor bu konuda. Ee, önemli bir tanı olarak karşımıza çıkıyor. Yani D N A örneği vermeyi reddediyor, süreç uzuyor. Bunun için de örnek vermek gerekirse anne ile baba işte bir otelde veya bir başka yerde birlikte kaldıklarının, cinsel ilişkide olduğuna dair işte WhatsApp yazışmaları, mesajlar, işte buna dair algı oluşturabilecek olan her türlü evrak, resim, delal sunulabiliyorsa, çocuğun doğumundan evvelki yüz seksen günle üç yüzüncü gün arasındaysa bu münasebet, o halde de çocuğun babasının o olduğu kabul ediliyor aslında.
Peki babalık davalarında kayyum kavramı da çok sık karşılaşılan kavramlardan biri. Bu kavramı biraz açıklar mısınız?
E, kayyum aslında davayı açan kişiyle, ki bu anne oluyor çoğu zaman, çocuğun menfaatlerinin aslında çatıştığı durumlarda karşımıza çıkan bir kavram. Genelde çatışabiliyor. Çünkü e, mali açıdan belki çatışmasa bile manevi açıdan bir takım bu konuda hak çatışması olduğu halde çocuğun korunması söz konusu oluyor. İşte o noktada bunu engellemek amaçlı mahkeme anne davayı açmış ise çocuk adına bir kayyum atanmasını istiyor. Bu da dava her ne kadar aile mahkemesinde açılsa da sulh mahkemesine başvurularak vesayet genel borçlar kanununda düzenlenen vesayet hükümleri uyarınca aynı şekil ve şartlara haiz E, çocuğa kayyum atanması talep ediliyor. Sulh mahkemesince çocuğa kayyum atanıyor ve kayyum davayı çocuk adına takip ediyor. Tabii burada şunu da karıştırmamak lazım. Yani sanki annenin bütün velayet hakkı, çocuk üstündeki hakkı, her şeyi son bulup kayyuma devredilmiş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Anne gene velayet hakkına haiz. Kayyum sadece ve sadece bu davayı çocuk adına devam ettirmekle yükümlü. Bu sınırın dışına çıkamıyor. Bunu da altını çizmek istiyorum. Çünkü gene yani karşımıza çıkan sorunlardan bir tanesi sanki anne bütün yetkilerini kayyuma vermiş, kayyum her şeyle ilgilenecek gibi bir durum oluyor. Öyle değil. Sadece bu davayı çocuk adına, çocuğun menfaatleri doğrultusunda devam ettiriyor. Velayet hakkı hala annede kalmaya devam ediyor.
Evet. Peki genel olarak babalık davasının sonuçları neler oluyor Cansen Hanım?
En önemli sonucu soybağının kurulması ve çocuğun babasının baba olarak adının o kişi olarak nüfus kütüğüne şerh ettirilmesi. Dolayısıyla da bunun sonucu miras hakkından yararlanacak olması, e, direkt babasının o olduğu kabul edilmesi suretiyle. Bunun dışında annenin işte doğum sebebiyle doğum öncesi ve sonrası yaptığı harcamaların nakdi olarak kendisine verilmesi söz konusu. Onun dışında da bundan sonraki süreç içerisinde çocuk eğer ergin değilse iştirak nafakasıyla masraflarına babanın katılması, eğer erginse de işte okul masrafıdır vesaire masrafları için babasını bu konuda kendisine destek ve yardım için dava yoluyla zorlayabilmesi şansları veriliyor.
Peki Cansen Hanım, son sorumuza gelecek olursak. Ülkemizde ve dünyada açılmış olan babalık davaları neler?
Aslında çok sık karşılaşılan, yani biz özellikle gündüz kuşağı programlarında bunu çok sık görüyoruz. Baba olduğu iddia edilen, işte babalıkla ilgili sıkıntılar yaşayan, ikizlerin babalarının birinin farklı çıkıp birinin farklı çıktığı bir sürü olaya şahit olduk süreçte. Ama e, bakıldığında tabii ünlüler dünyasında da çok fazla karşımıza çıkan bir durum bu. Özellikle şu son zamanlarda Metin Akpınar'ın e, ikiz kızlarıyla yaşadığı babalık davası ve babalık davasını kızlarından Duygu Nebioğlu'nun sanırım, yanlış olmasın, onun kazanmış olması ve bunun da aslında gerek normal medya gerek sosyal medyada karşımıza sürekli olarak çıkması durumu. Babalık davasını kazandı, tabii ki mirasa hak kazandı. İşte bu sefer işte babam olduğu oldu ama bana ilgi göstermiyor diye bir takım taleplerde bulunması. Bu çok sık karşımıza çıkan, aslında babalık davası sürecini de bize çok iyi gösteren ve yansıtan bir vaka.
Kesinlikle.
Yine İbrahim Tatlıses'in bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğan Dilan Çatak var. O da kendisi gibi bir şarkıcı.
E, kıymetli de bir sanatçı. Onun da açtığı babalık davasını e, kazanması ve İbrahim Tatlıses'in de onu kızı olarak kabul etmesi, sahip çıkması popüler konulardan bir tanesi. Tabii e, sadece e, şey olarak da bakmamak lazım hali hazırda yaşayan. Bir de hayatını kaybetmiş ünlü kişilere karşı da açılan ve devam etmekte olan davalar var. Bunların bir tanesi de milli haltercimiz Naim Süleymanoğlu'nun aslında kızının kendisine karşı açmış olduğu bir dava. Japon asıllı kızı kendisinin babası olduğunu iddia ettiği için Naim Süleymanoğlu'nun bu konuyla ilgili süreç başlatıldı ve verilen e, mahkeme kararı da mezarının açılarak naaşından numune alınıp D N A testiyle bunun tespit edilmesi oldu. Mahkeme süreci bu şekilde devam ediyor. Ama benim için en enteresanı dünyaca ünlü, gerçekten büyük sanatçı Salvador Dali'nin durumu. Salvador Dali'nin de kızı olduğu iddia edilen Maria, kendisi Dali'nin babası olduğunu iddia ediyor ve bu konuyla ilgili ciddi bir hukuk savaşı başlattı. Ve bunun sonucunda da Dali'nin mumyalanmış naaşından örnek alınarak D N A testi yapılmasına karar verildi. Bu süreçte aslında babalık davasının hak düşürücü süresi olmadığını, ölümünden yıllar yıllar geçse dahi bu konuyla ilgili çocuğun aslında her zaman dava açabilme hakkının olduğunu bize gösteriyor. Bunlar da bitmeyecektir. Bir şekilde aslında karşımıza sık sık çıkacaktır. Ama dediğim gibi süreci iyi takip edebilmek, anne için hak düşürücü süreyi kaçırmamak ve bununla ilgili doğru ispatları ve doğru karineleri tespit etmek ve mahkeme sürecini doğru yönetmek gerçekten önemli olacaktır her aşamada.
Cansen Hanım, birbirinden kıymetli bilgiler paylaştınız, vakit ayırdınız bize. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim, ben de öyle. Ee, dediğim gibi inşallah süreç her şekilde herkes için hayırlı olacak derecede devam eder.
Umarım diyorum ben de. Posta nokta com nokta tr'den avukat Cansen Erdoğan'la birlikte babalık davasını konuştuk. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.